Merhabalar. Konumuz yine kilo kaybı. Kilo verirken sağlıklı ve dengeli bir şekilde beslenmeliyiz ve kaybettiğimiz ağırlığın büyük bir kısmı yağdan eksilmelidir. Bazen aldığımız kiloları biraz daha hızlı bir şekilde vermek istiyoruz, sabırsız davranıyoruz. Böyle zamanlarda bitki çayları büyük bir mucize yaratıyor birçok kişi için ya da yarattığı sanılıyor. Peki bitki çayları ne kadar sağlıklı? Herkes her bitki çayını tüketebilir mi? Vücudumuzda muazzam yağ yaktığı, muazzam ödem attırdığına inandığımız yeşil çay, kiraz sapı, mısır püskülü gibi bitki çayları gerçekten harikalar yaratıyor mu? Ya da şunu sorabiliriz. Kilo vermemiz için sadece bitki çaylarından mı faydalanmalıyız? Kilo kaybını etkileyen çok fazla faktörden bahsedebiliriz. Uyku düzeni, beslenme düzeni, su tüketimi ve fiziksel aktivite artışı. Bu dört maddeden daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. İlk olarak bu şartları iyileştirmeden bitki çayları ya da bazı kürlerden faydalanmamız ve bu şekilde kilo vermeye çalışmamız pek de sağlıklı değil. Zayıflama amacıyla üretilen ve piyasaya sunulan çok fazla bitki çayından, hatta karışım çaylardan bahsedebiliriz. Bunların sağlığımıza olan etkisi tartışılır. Karışım halindeki bitki çaylarının uzun vadede kullanılması özellikle karaciğer ve böbrek sağlığını riske atmakta. Özellikle tansiyon hastaları ve kalp ritim bozukluğu bulunan hastaların bitki çaylarından uzak durmasında fayda var. Tabii bu durum hiçbir bitki çayını hiçbir koşulda tüketemeyeceğimiz anlamına da gelmemeli. Sizlere benim başucu çaylarımdan biri olan HİBİSKÜS çayı tarifi vereceğim. HİBİSKÜS çayını bir iki hafta içip en az bir hafta ara vererek tüketebilirsiniz. Özellikle vücutta ödem atımına etkisi olan HİBİSKÜS çayının tarifi geliyor. Sağlıcakla kalın.